Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum'a hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel ve farklı bir oyanın yapılış aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı böyle açık sarı düz renk yazmaya uygulayacağım. Yazmamın markası Binnace, ipimin markası Altın Başak. İlk motifimizi böyle demir pullardan yaptım ve ikinci motifimizi de pırlanta boncuklarla yapacağım. Sizlere fikir olsun diye. Pırlanta boncuklarınız varsa e, pırlanta boncuklarla yapabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Pırlanta boncuğu temin edemeyen arkadaşlara da fikir olsun diye böyle pullarla yaptım. Zaten modelimizin orijinali de pullarla yapılmıştı. Oyamızı Instagram'da bir takipçim gönderdi ve yapılış aşamalarını sordu. Ben de hemen sizlere de çekip paylaşmak istedim. Hiç vakit kaybetmeden modelimin anlatımına geçeceğim. Modelimin ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını yaptım. Zemin zürafanın üzerine de bir sıra sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var. Ve on dört kutucuktan oluşan dağlar yaptım. Dağımızda herhangi bir işlem yok. Kenar filizleri de yok. Böyle dümdüz bir şekilde dağları yaptım. on dört kutucuktan oluşuyor. Ve bir tane motifimizi de hazırladım. Bu şekilde pullarla yaptım. Sizler isterseniz pulla yapın, isterseniz böyle pırlanta boncuklarla yapabilirsiniz. Bu arada parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım çok pratik oluyor. İsterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Şimdi her bir dağ arasına üç tane zürafayı boş bıraktım ve diğer dağımızı yaptım. İpimi iğneme aldım ve hemen modelimin e, orta motifini yapmaya geçiyorum. İstediğiniz dağ modelini bu motiflere uygulayabilirsiniz ama orijinal modelde bu şekilde olduğu için değiştirmek istemedim. Hemen ilk zürafaya ipimi sabitliyorum. Bir tane zürafayı yapıyorum. İkinci zürafayı da yapıyorum. Şimdi son yaptığım zürafanın tepesine geliyorum. Pul alırken tepesine gelmemiştim. Çünkü pulların boyu biraz büyük olduğu için çok fazla e, motifimizde taşma olmasın diye bunu yaptım. Eğer pulla yapacaksanız on beş kutucuktan da daha yapabilirsiniz. Bir e, kutucuk fazla olması daha iyi olur. Bir tane boncuğu alıyorum.
Şöyle sıkıca bir şekilde ipimi düğümlüyorum. Boncuğun yönü bana baksın diye şu şekilde elimle düzeltiyorum. Tekrar zemin zürafaya iniyorum. Yanındaki boş zürafayı yapıyorum. Ve dağın ilk zürafasına da ipimi sabitliyorum. Şöyle minik minik zürafalarla iki ya da üç tane kutucuk geçiyorum. Şöyle çok fazla mesafe olmasın. Şöyle buradan boncuğun tepesine geleceğim. İpimi boncuğun tam ortasına sabitliyorum. Bu arada şöyle bir boy mesafesini ayarlıyorum. Hafif bombeli dursun. Buradan da şöyle orantılı olacak şekilde şöyle diğer dağımızın ikinci kutucuğuna ipimi uzatmıştım. Tekrar ikinci kutucuğa şöyle ipimi uzatarak bu tarafa da bir yuva yapıyorum. Şimdi ben yuvanın üzerinden iki kat daha geçeceğim. Oyamız daha bir kalıp gibi dursun. Şöyle mümkün olduğu kadar düğümün ortasına atıyorum ki orantısızlık olmasın. İpimi sabitledim ve diğer dağın ipim, ipimin sabitli olduğu kutucuğa tekrar ipimi sabitliyorum. Aynı boyda yuvayı yaptım ve tekrar aynı yerlere ipimi şöyle batırıyorum iğneyi. İpimi sabitliyorum ve tekrar diğer dağın ipimin sabitli olduğu kutucuğa tekrar ipimi uzatıyorum. Böylece üç kat yuva yapmış oldum. Şimdi sıkı iğne ile dolduracağım ve üç tane zürafayı ortalayarak e, dengeli bir şekilde yerleştireceğim. Yuvanın ortasına kadar geliyorum. Şöyle hafif tam ortaya kadar da değil, biraz kenardan e, bırakıyorum. Şu boyda bir tane filiz yapıyorum. Çok aşırı uzun olmasın. Yuvayı yaptım. E, filizi yaptım. Şimdi sık iğnelerle devam ediyorum.
Şimdi geçerken tekrar e, geçtiğim düğümün içerisine geri geliyorum. Burada bir dengesizlik olmasın diye bunu yapıyorum. Tam ortaya bir tane daha filiz yapıyorum. Şöyle aynı boyda tekrar bir filizi yaptım. Elimle düzeltiyorum oyayı. Şöyle tekrar sık iğne yapıyorum. Hafif bir ortayı geçtikten sonra tekrar filiz yapıyorum. Yuvanın geri kalanını da tekrar sık iğne ile dolduruyorum. Şimdi dağın denk gelen kutucuğuna ipimi uzattım. Arada mesafe bırakmıyorum. Ve minik minik zürafalarla tekrar iki kutucuk yukarı gideceğim. Hatta üçüncüye de ipimi uzatıyorum. Daha bir güzel duracak. Elinize göre ayarlayabilirsiniz bunu. Şimdi tekrar yuvalarla şöyle yazmayı çevireyim isterseniz ters gelmesin. Yaptığım filizlerin üzerinden yuvalarla geçiyorum. Yuvaları da hafif bir yüksek bırakıyorum. Burada boncuk almadık. Bir sonraki sıralarımızda tekrar boncuk alacağım. Şimdi burada yuvanın üzerinden kat kat geçmeyeceğim. Çünkü zürafa yapacağım için orada bir görüntü kirliliği olmasın. Direkt minik minik zürafalar yapacağım. Her bir yuvaya kaç tane zürafa sığacağı önemli değil. Önemli olan e, yuvaların düzgün durması. Zürafalar yaptım. Tekrar dağla şöyle yuvaları birleştiriyorum. Yazmayı çeviriyorum ve zürafaların üzerinden tekrar e, zürafalarla geçeceğim. Evet, ben toplamda üç sıra böyle zürafaları geçtim. Bakın minik minik zürafalar yapıyoruz. Büyük olmasın. Oyamızın özelliği de bu şekilde.
Şimdi pullarla yaptığım oyanın arası iki e, zürafa bu tarafta, iki zürafa da bu tarafta olmak üzere şöyle ortadakiyle beraber beş zürafa bırakmıştım. Ama pırlanta boncuklarla yaptığım ise e, sadece üç zürafa bıraktım. Çünkü pırlanta boncukların boyu pullara göre daha küçük, o yüzden orantısızlık olmasın diye. Sizler pulla yapacaksanız arasını beş tane zürafa olarak bırakabilirsiniz. Şimdi dördüncü sıra zürafamı yaparken iki tane zürafa yapıyorum. Bir tane filiz yapıyorum. Tekrar iki zürafa ve bir tane boncuk alıyorum. Şöyle sıkı bir şekilde düğümlüyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Bir tane filiz yapıyorum. Tekrar iki zürafa yapıp bir tane boncuk alıyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Şöyle bir tane filiz yapıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Böyle dengeliyoruz. İsterseniz bunların sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Ben bu kadar sıklıkta olması yeterli diyorum. Şöyle pırlantalı boncuklarla yaptığım üç tane boncuk bu araya sığdırmış oldum. Ama pullarla yaptığım iki tane pul sığdırdım. Pulların boyu büyük olduğu için çok fazla pul sıkışıklığı olmasın. Ama pırlanta boncuklarla yaptım. Şöyle iki tane bana az göründü. Ben üç tane eklemek istedim. Geri kalan zürafaları yapıyorum ve tekrar motifimi dağla birleştiriyorum.
Küçük küçük zürafalarla tekrar iki tane kutucuğu geçiyorum. Üçüncüsüne de ipimi sabitliyorum. Yazmayı çeviriyorum. Tekrar yuvalar yapacağım. Kesinlikle yuvalarımız çekme yapmasın. İpi düğümlerken baktınız ipiniz kopar. Çok fazla e, sıkı düğümlemeseniz de olur. Zaten üzerine şimdi zürafalar yapınca bir e, orada sabitleyeceğiz. Sağlam olacak. Şöyle hafiften sıkıyorum. İpimde kopma olmasın. Daha sonra üzerinden geçeceğim tekrar. Şöyle dikkatli bir şekilde ipimi çekiyorum. İpte kopma olmasın. Gevşek olması sorun değil. Bir sonraki sıramızda sağlamlaştıracağım. Buradan da denk gelen kutucuğa ipimi sabitledim. Yazmayı çeviriyorum. Şimdi yuvaların üzerinden ben bir kat geçeceğim çünkü yuvaları sağlamlaştırmam gerekiyor. Şöyle yuva boya, boylarını ayarlıyorum ve düğümün tam ortasına ipimi sabitliyorum. Böylece yuvalarımız daha sağlam olmuş oluyor. Yuvaların üzerine şimdi zürafalar yapacağım. Tekrar minik minik zürafa yapıyorum. Her bir yuvaya kaç tane zürafa sığacağı önemli değil. Önemli olan oyamızın düzgün durması. Evet. Şöyle bir kat zürafa geçtim. Şimdi şöyle bir kat daha zürafa gideceğim. Tekrar geri döneceğim. Daha sonra bu işlemi uygulayacağım. Dilerseniz ben bunu kamera arkasında yapayım. Videom çok fazla uzamasın. Ee, şu zemin zürafa ile birlikte toplamda üç sıra zürafa geçmiş olacağım. Evet, ben üç sıra zürafayı yaptım. Şimdi şöyle göz kararı gelecek şekilde ben buraya filizler yerleştireceğim. Aşağı yukarı iki ya da üç zürafa yaptıktan sonra bir filiz yapacağım. Bir tane filizi yaptım. Tekrar iki ya da üç tane zürafa yaptıktan sonra tekrar filiz yapacağım.
Şöyle üçüncüyü de yapalım. Tamamen göz kararı. Daha sonra şu filiz aralarına boncuk alacağız. Çok fazla sık yan yana olmasa daha iyi olur. Şöyle üçüncü zürafayı da yapıyorum. Evet, ben bütün filizleri geçtim. Şimdi yazmayı çeviriyorum. Motifi tekrar dağla birleştirdim. Buradan şu yaptığım filizin tepesine ipimi uzatarak böyle bir yuva yapıyorum. Ve aynı şekilde diğer filizin tepesine geliyorum. Çekme yapmayacak şekilde yuvalar yapıyorum. Bütün yuvaları yaptım ve buradan yine motifin kenarındaki son zürafaya ipimi uzatarak şöyle bir yuva yapıyorum tekrardan. Yazmayı çeviriyorum. Şimdi yuvanın içerisine sık iğne ile dolduracağım. Şöyle hafiften ortalara doğru geliyorum. Bu arada isterseniz şöyle motifleriniz çok yan yana geldiyse diğer motifle de birleştirebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. İki motifimizi birleştirdim. Ve yuvanın geri kalanını sık iğne ile dolduracağım. Ben buraya boncuk almayacağım. Çok fazla sık olacak gibi. Diğer yuvaya geçiyorum. Şöyle bir tane daha düğüm atayım, arada boşluk kalmasın. Diğer yuvaya da geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Şöyle boncuk dik gelecek şekilde ipimi sabitliyorum. Yuvanın geri kalanını tekrar sık iğne ile dolduruyorum.
Ve diğer yuvanın ortasına kadar geliyorum. Tekrar boncuk alacağım. Her bir yuvanın ortasına bir tane boncuk alarak bu sırayı ilerleteceğim. Boncuğu aldım. Geri kalan kısmı da yine sık iğne ile dolduruyorum. Bu işlemi böyle tekrarlayacağım. Sıramı bitireceğim. Şu elimle çekiştirip düzeltiyorum mutlaka. Evet, ben oyamızı bitirdim. Gerçekten çok güzel. Şöyle pırlanta boncuklu olanı ben daha çok beğendim. Pullar biraz daha iri geldi benim gözüme. Yani ikisini yan yana koyduğum zaman pırlantalı boncuklu olan çok çok güzel oldu. Çok da zarif oldu. Tercih sizin. Eğer pırlanta boncuk alma imkanınız varsa e, pırlanta boncuklarla bu oyayı yapın derim. Ama yoksa da bu şekilde pullarla yapabilirsiniz. Pullarla duruşu da ayrıca çok güzel. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. Ee, yaklaşık yüz yetmiş ya da yüz seksen liraya iki kenar yapabilirsiniz. Ben kendim sipariş almıyorum. Sipariş alan ve sipariş vermek isteyen arkadaşlara fikir olsun diye e, tahmini fiyat bilgisini söylüyorum. İsterseniz daha ucuz yapabilirsiniz ya da daha pahalı yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben buna karışamam. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.